Günümüzde evlilik törenlerinin vazgeçilmezi olan beyaz gelinlik giyme geleneği hangi tarihi şahsiyetle yaygınlaşmıştır? A. Kraliçe Victoria, B. Marie Antoinette, C. Aragonlu Catherine, D. Kraliçe Elizabeth.
Yani inanın hiç duymadım. Genel kültür olarak hiç duymadım ama Aragonlu Catherine değildir diye düşünüyorum. Aslında bir tane joker hakkım olmuş olsaydı galiba daha kolay cevaplayacaktım bu soruyu. Çünkü gerçekten hiçbir fikrim yok ama Kraliçe Victoria, beyaz gelinlik. Elizabeth diye düşünüyorum ama Elizabeth güzel bir kadın. Oradan <chuckles> hani düşünmek istedim. Ben cevap vermek istiyorum Engin Bey. D. Kraliçe Elizabeth.
D. Kraliçe Elizabeth. Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Kraliçe Victoria ile başlamış efendim beyaz gelinlik giyme geleneği.
Victoria. İkisi arasında kalmıştım. Evet.
İlk üçlememizi 10.000 lirada yapmıştık. 10.000 lirayla aramızdan ayrılıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.